Ay, bir yerlerden başlamalıyım. Ama çok heyecanlıyım. <laughs> Neyse. Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok mutlu olduğum ve içimin içime asla sığmadığı bir günde karşınızdayım. Bugün size herhangi bir konudan, herhangi bir içerikten bahsetmeyeceğim. Bugün tamamen sizin benden uzun zamandır istediğiniz ve benim de uzun zamandır hayalini kurduğum ve gerçekleştirmek istediğim bir konu hakkında açıklama yapacağım size. Kendimi bugün hissedebildiğim en iyi versiyonumda hissettikten sonra konuya giriş yapıyorum. Bana çok fazla Gamze bana çok iyi geliyorsun, enerjini çok seviyorum, Gamze danışmanlık hizmeti veriyor musun? Danışmanlık hizmeti veriyorsan bilgi almak isterim gibi çokça mesaj ve yorum geliyor. Daha böyle nice mesaj ve yorum geliyor bana. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ben biraz heyecanlıyım. Kendine bile iyi gelemeyen küçük bir kız çocuğuyken kendime vermiş olduğum sözler doğrultusunda sadece kendi hayatıma ışık olmakla kalmayıp sizlere de ışık olma doğrultusunda hedeflerim ve hayallerim vardı. Sonrasında kendi gelişimimi tamamladım ve bir YouTube kanalı açtım 2020 yılında. 2020 yılından bu zamana kadar 64.000 kişilik çok güzel, enerji dolu bir aile olduk. O yüzden şimdi tam olarak bu aşamada benimle daha yakından iletişim kurmak isteyen kişilerin hayatlarında bazı noktalara nasıl erişebileceklerini ya da bazı yerlere neden erişemediklerini, kendilerini mutsuz ve çaresiz hissettikleri noktalarda neler yapabileceklerini, yalnız olmadıklarını ya da destek almak istedikleri daha farklı konular var ise bu konular üzerinden onlara yardımcı olmayı hedefliyorum ve planlıyorum. Yani YouTube'a içerik üretmenin yanı sıra artık yaşam koçluğu ve beslenme danışmanlığı da yapıyorum. Yaşam koçluğu ve beslenme danışmanlığım hakkında gerekli bilgileri görebilmeniz, okuyabilmeniz için kurmuş olduğum bebidigo.com sitesinden de tüm bilgilere ve bana nasıl ulaşım sağlayacağınıza ya da sürece hakim olabilirsiniz. Sitemi de ziyaret etmeyi unutmayın. Linki sağ üst köşede veya açıklama kısmında falan bulabilirsiniz ya da kendiniz de arama motoruna bebidigo.com yazdığınızda siteme erişim sağlayabilirsiniz. Ön görüşmeleri ve randevuları WhatsApp üzerinden alacağız. Eğer WhatsApp üzerinden bize ulaşmak istiyorsanız da numarayı buraya yazıyorum. Buradan ulaşım sağlayabilir, bilgi alabilir ve aynı zamanda randevularınızı oluşturabilirsiniz. Daha fazlası için bebidigo.com'u ziyaret edebilir ya da WhatsApp üzerinden devam edebilirsiniz. Gerçekten bu açıklamayı yapabileceğimi, yapacağım günü dört göz bekliyordum. Yani çok büyük hevesler ve hayaller içerisindeyim bu konuyla ilgili. Çünkü biliyorsunuz ki ben her zaman burada sizin yanınızda olmak istedim. Burada video çektiğimde kendimi çok iyi hissettim. Mesajlarınız geldiğinde bazılarınıza cevap verdim, yanında olmaya çalıştım. Bazılarınıza direkt buradan video ile cevap verdim. Ama çok fazla talep ve mesaj olduğu için Kişisel olarak dokunmam gereken yerler de olduğu için YouTube'un yanı sıra artık yaşam koçluğu ve beslenme danışmanlığı da yapıyorum. Bunun için gerekli çokça eğitim aldım ve almaya da devam ediyorum. Kişisel gelişimimi tamamlamaya devam ediyorum. Bu süreç çok uzun bir süreç zaten. Benim size bazı noktalarda dokunduğum gibi ben de kendime hala bazı noktalarda dokunmaya devam edeceğim. <laughs> Çok aşırı mutluyum yani şu anda. Artık bunu resmi olarak duyurmuş olduk. Hadi bakalım. <laughs> Şimdiden göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı, görüşlerinizi, aynı zamanda YouTube'a geri dönecek olursak yeni içerik beklentilerinizi de aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Bana bolca şans dileyin. Sizi çok seviyorum. Umarım girmiş olduğumuz bu yolda çok güzel sonuçlar ve günler göreceğiz. Belki de danışmanlık vermiş olduğum kişilerin gelişimlerini sizinle paylaştığımız günler gelir kendi rızaları olursa. Çok fazla talep olmuştu. Artık bunu yoluna koymaya ve yardımcı olmaya başlamak istiyorum. Sizi çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bu pazarı bu şekilde gerçekleştirdik. Çünkü bir duyurma yapmam gerekiyordu. Bir açıklama yapmam gerekiyordu. O yüzden bu şekilde oldu. Kendinize cici bakın. Sağlıcakla kalın.